Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Ee, iki tane yeni haberimiz var. Birinci haber bu şeker gibi bilet. Bunu paralı almıştık. Her perşembe görevi gelecekti. Bu onlardan biri dostlar. Bu görev basit. Bu görevi hemen tamamlayacağım. Size Pokemon'ları göstereceğim. İkinci e, mesele de dostlar burada şu Pokemon'un geliyor olması. Pokemon e, sevilen bir Pokemon. Tabii sevilme yanı hem dayanıklı oluşu hem saldırılarının güzel oluşu. Bir de e, oyunda az çıkıyor. Ben daha önce bu kadar az çıkan bir Pokemon görmedim dostlar. Yani e, bugüne kadar şey arasında bu iki sene, iki buçuk sene süre zarfında karşıma herhalde en az çıkan Pokemon'lardan biri buydu. Bir ara yumurtadan çıktı. Ben bu tarz top, topluluk günü olduğumu hatırlamıyorum. O yüzden <clears throat> halen görevleri olan da vardır belki de. Bunun da bir görevi vardı, bir evrimleştirme görevi vardı diye hatırlıyorum. Hatta ara ara bana yorumlarda soruyordunuz. Ee, o yüzden bu bileti ben aldım. Ben yapacağım. Bu Pokemon'dan zaten büyük eksiğim var. En azından aradaki farkı çıkarmış olurum. Ne yapacağız? Çok basit bir görevimiz var. Şu an Pokemon'ları yakalayacağız. otuz beş tane Pokemon yakalayacağız. Ee, ardından onları alınca da görev bitmiş olacak. Bu şeker gibi bilet, gibi bilet görevleri basit. Bir de oyunda farklı bir Pokemon gördüm. Daha karşıma çıkmadı. Ben e, kostüm diye tahmin ediyorum. Bir saniye. Şuradaki Pokemon'u kostüm diye tahmin ediyorum. Muhtemelen kostümdür. Birazdan karşıma çıkar. Ee, bunları hızlı bir şekilde yakalayıp size sadece Pokemon'ları aldığım anı göstereceğim. Ee, belki de şöyle bir şey olabilir. Belki de görevlerden gelecek olan Pokemon'udur. Doğada da gerçi çıkma ihtimali var ama görevlerden de geliyor olabilir. Ee, geçen hafta yaptığımızda buradan gerçekten güzel görevler geldi. Hatta şöyle yapalım. Ben hiç videoyu bölmeyeyim. Hızlı bir şekilde yakalayayım. Zaten hepi topu yirmi Pokemon hızlı bir şekilde yakalarız. Anlık olarak da şey yaparız. Şu an uygun bir yere geldim. Böyle bir yürüyüş tarzı bir yere geldim. Yürüyüş yapabileceğim. Ee, scooter'ım da yanımda. Hızlı bir şekilde aradaki mesafeleri kat etmek için kullanıyorum artık. Buraya kadar yürüyeceğimi buraya hızlı bir şekilde gelip ardından burada devam ediyorum <clears throat> kayıtlara. Daha rahat oluyor benim için. Şimdi şöyle yapalım. Artık şey Pokemon'lar çıkıyor oyunda dostlar. Bu Pokemon'dan eksiğiniz varsa mutlaka alın. Ee, bunlar Genelde e, şeye yakın çıkıyorlardı. Cadılar Bayramı'na yakın çıkıyorlardı. Gerçi Cadılar Bayramı'na da çok kalmadı. <clears throat> O yüzden onun hazırlığını yapıyorlar. Bu Pokemon'un özel yanı bunun boyutları vardı. Hatta ilk neredeyse boyutlar bu Pokemon'larda geldi. E, boyutuna göre e, tipi de değişen, yani gerçekten de boyu da değişen ilk Pokemon bence buydu oyunda. Böyle boyut boyut yakalatmışlardı bize. Hatırlayanlar vardır ya da eski videolara dönüp de bakabilirsiniz. Boyut boyut yakalama görevi de vardı. İlk boyut bence bunlarda çıktı. Sonra ardından X L'lar ve X X L'lar çıktı. Hızlı bir şekilde rastgele yakalıyorum. Tabii kontrol etmeyi de ihmal etmiyorum. Çünkü bazen böyle rastgele yakaladığımız Pokemon'ların I V'leri iyi olabiliyor. Halen daha birçok Pokemon'un full I V'lisi yok. O yüzden bunları mutlaka kontrol ediyorum ben. Değişiklik olarak bugünlerde Mew ile oynuyorum. Bilenler vardır. Mew ile P V P'ler atmaya çalışıyorum. Mew'i kullanmak için zorluyorum aslında. Ee, kullanmak istiyorum çünkü. Hani güçlü olacağını ya da farklı olacağını düşünüyorum. Onu böyle güzel güzel kasıp e, farklı kombinler verip e, değerlendirmek istediğim için aslında biraz da zorluyorum. Yoksa denediğim Pokemon'lar arasında e, çok açık ara daha iyileri de var. Yani daha iyi iş yapanları da var. Şimdilik zorluyorum. Şimdi e, faydası ne olur bana? Bu yakalanmayacak, bununla uğraşamayacağım ben. Şöyle diğerleriyle uğraşalım. <clears throat> Faydası ne olacak bana? Mew'in e, kullanamadığı atak yok. Farklı kombinler yaparak aslında <clears throat> rakibi de çok güzel şaşırtabiliriz. Ben onu kullanmaya çalışıyorum şimdi. Hani bir ateş türü olarak bir ejderhaya karşı, mesela ejderhaya karşı da ejder ataklarıyla böyle e, genelde işte tahmin edemeyeceği ya da tahmin edilmesi zor ataklar. Çünkü Mew'in, Mew karşınıza geldiğinizde özel atağına ne atacağını hiç tahmin edemezsiniz. Hele iki atağı varsa iki ayrı atağı çok farklı da olabilir. Bir yandan su atıp bir yandan buz da atabilir. O yüzden çok e, çeşitli bir Pokemon. O yüzden onu kullanmaya çalışıyorum. Onu kullanmaya zorluyorum. Orta gidiyor. Yani yüzde elli yüzde elli. Şu an kesin bir şey söyleyemem. Bu arada bu beyazını ben almış mıydım hatırlamıyorum. Sanki az önce aldım, pembeydi. Farklı bir tür olması lazım. Bir ara bunun da böyle çeşit çeşit çıkıyordu. O dönem toplayamamıştım. Beyazı da bende olmayabilir aslında. <clears throat> Geçmiş zaman. Evet, beyazının evrimi de farklı. Aşağıdaki tipinin farklı olduğunu gördüm. Şu neymiş? Evet, şu farklı olan Pokemon bu bu arada. Bunun yeni Pokemon olması lazım. Ben bunu hatırlamıyorum. Ya da bir şeyin küçüğü olabilir. Yeniymiş. Ya da küçüğüymüş işte. Yeni olan arkadaş bu. Hatta müsabakası var. Umarım uzaktan katılabiliyoruz. Bu müsabakalara mutlaka katılın. Gerçekten iyi ee, Şunu da alalım. İyi ödüller veriyor. O yüzden müsabakalara mutlaka katılın dostlar. Bitmedi mi ya? Bitmiş olması lazım. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Bu arada bunun kaç evrim var onu merak ettim. Ne olduğunu merak ettim Pokemon'un. üç evrim var. Evriminin son hali gerçekten güzel görünüyor. Zeytin Pokemon'uymuş. He. Garip. Daha önce oyunda da görmedim ya da görsem de hani nasıl tanıyayım Pokemon'u. Şöyle yapalım. Şunları ufaktan alalım. Zaten görev kendi kendini bitirecek. Evet. Muhtemelen bunların boyutları gelecek. Daha önce o şekilde olmuştu. Ee, bu arada kötü bir Pokemon değil kesinlikle. Ee, iş yapabilen bir Pokemon. Yani I V olarak tutturabilirseniz gerçekten güzel Pokemon ki bu görevlerde geçen de dikkat ettik. Ee, full I V de geldi ve şey de iyi I V'li geliyor genelde. Ben zaten görevlerin bu şekilde olması taraftarıyım. Hani madem uğraşıyoruz, e, I V'si de iyi gelsin. Raspberry vermedim çünkü bayağı bir şekerim var. Zamanında çok çok yakalamıştık. O yüzden vermeyi düşünmüyorum. Bunun boyutları önemliydi dostlar. Halen o şekilde mi bilmiyorum ama çok büyük olanı işte ya da çok çok küçük olanı o şekilde bulmaya çalışmıştık. Birçok Pokemon'un da eğer bana X X large'ı gelirse zaten bırakıyorum. Evet, bunu da yollayalım. Hatta e, dikkat ettiyseniz son evrimini yapmamışım. Elimde iyi I V'si yok. İlk yakaladığım fena değildi. Onun belki evrimini yaparım. Bir arada şu zeytin Pokemon'un evrimini yapalım. Zeytin, zeytinyağı muhabbetine yağ saldırısı falan. Biraz man-, ya biraz şey olmuş. Yani hikayesi mantıklı olmuş diyelim. Çok böyle ara-, aranan bir Pokemon değil tabi de. Yine de evrimini yapalım. Ben hani bütün Pokemon'ları yakalayıp hepsinin iyi I V'sini yakalayıp bir tane kenara bırakma taraftarıyım. O yüzden bulduğum her Pokemon'u değerlendiriyorum. Şunu da gönderelim. Bu da çöp çıktı. İlki haricinde evet, bakın mesela bu işte kocaman. Bu arada bunlar, bu Pokemon'un ilk çıktığı dönemde bu kocaman muhabbeti yoktu. Karşımıza böyle çok büyük ya da çok küçük olarak çıkardı. Muhtemelen bu büyük versiyonu. Bu toplama görevi var diyor. Oradan yanlış bir şey yapmayalım. Şuradan hemen bakalım. Evet. Bakın, e, şeyini istiyor. Evrimini istiyor ve boyut olarak evrimini istiyor. Daha önce de yapmıştı bunu. Bu Pokemon'un da evrimini istiyor ve beş günlük süre vermiş. O yüzden bunları evrimleştireceğiz dostlar. Yakalayalım ve küçük olanını evrimleştirelim. Bu kocamanmış mesela. Kocamanın evrimi var mı muhakkak.
İşte toplama görevine bakmak isteme sebebim buydu. Burada hala hazırda yakalarken tekrardan doğada büyük ya da küçük bulmakta zorlanmayalım diye. Çünkü görev o şekilde istemiş. Bu da kocaman çıktı. I V'yi olanı evrimleştireceğim tabii ilk etapta. Onun dışında görev için orada e, boyutlar, yine boyutları ön plana sürmüşler. Daha çok böyle boyut odaklı evrim yapacağım. Şu Pokemon'ları bir komple alayım. Yine kocaman çıktı. Bunun kocamanı herhalde iyi. Boyut olarak düşünürseniz. O yüzden e, görev daha çok sanki e, kocaman vermeye odaklanmış gibi. Evet, bu en büyüğü olabilir. Bakın zaten çok böyle bariz bu, dediğim gibi şu X X small ya da X X large muhabbeti gelmeden önce de bu arkadaş da çok barizdi. Küçüğü böyle çok çok küçük çıkıyordu. Büyüğü de neredeyse böyle ekranı dolduruyordu. Şu anda da halen aynı şey devam ediyor. Zaten artık bunu bir, bir nevi resmileştirirler. Şimdi şöyle bakalım. Bakın bunun evrimi var diye görünüyor zaten. Ee, boyut olarak olduğu için şunları yakalayalım. Aralarında hangisinin evrimi yoksa onları yapıp görevi bitirmeye çalışalım. Videoyu normalde kesiyorum. Ama e, genelde kesmememi istiyorsunuz. Uzun video istiyorsunuz. O yüzden bunu bugün kesmeden nelerle uğraştığımı çok da sıkmamaya çalışarak göstereceğim. Mesela bakın bunun evrimi yokmuş. Bunun hemen evrimini yapacağız. Evrimini istemiş. Belki zeytini yetiştiremem bu videoda ama zeytin görevine zaten beş gün vermiş. Toplama görevini onu da aradan çıkartacağım. Bunu yaptık. Evet, toplama görevi aktif olduğunu söyledi. Şöyle yeni yakalananlar arasında bakacağız. Bunun var, bunun var. Yani hangisini evrimleştireceğinizi görebiliyorsunuz zaten. Aşağıda şeyi görünüyor. Evriminin olmadığını söylüyor. Onlardan birini evrimleştiriyorsunuz. Ekstra böyle I V E olanı kovalamayacağım artık. Evrimleşmiş oldu. Tekrardan böyle. Şu an bu videoya yer vermeyeceğim. Böyle bir e, deniz ürünü yediklerini hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlıyorsam bana söyleyin. Bazen böyle videolarda falan karşıma çıkıyor. Böyle iyi, kötü görünümlü buna benzer bir yaratık var. Tabii ki o bitki değil ama bu kabak versiyonu ama böyle hatta pişirip yedikleri, mukbang yaptıkları videolardaki o ürüne benziyor. Ee, ucundan su falan atıyor böyle. Ona benzettim. Görür görmez. Evrim halinden bahsediyorum tabii. Şimdi bakalım ne eksik kaldı. He, aynı evrimleri bir daha istiyor. Yani kocamanı da yapacağız, küçüğünü de yapacağız. Bir de çok en küçüğünü yakalayamamışız. Tamam. Ee, bir tane kocaman vardı zaten.
Şu kocaman olması lazım. Bu kocamanı yapalım. Bir tane de X X small istiyor bence. En küçük görevde. Onu da yapalım. O zaten var ama yine de istiyor. Hatta bir tane de küçük yakalamamızı istiyor. O muhtemelen biraz uğraştırır. En azından konuyu anlamış oldunuz. Daha fazla sizi yormayı ya da sizi meşgul etmeyi düşünmüyorum. Ben o Pokemon'u yakalarım. Evet, bu olabilir. Deneyeyim. İlla X X Large mı istiyor diye onu bir denemiş olalım. En azından bunun evrimini yapalım. Ve bu süreçte fark ettiyseniz bayağı bir şekere ihtiyacınız oldu. O yüzden, e, elinizden geldiğince bunu yakalayın. Yani bol bol yakalarken de pin-up verin. Benim bin iki yüze yakın şekerim vardı. Heba oldu. Bir de deneyecekseniz işiniz var. Muhtemelen sondaki olmayacaktır. Sondaki görevin olacağını düşünmüyorum. Çünkü X small ya da X X small istiyor olabilir. Evet, olmadı. Evet dostlar, şunların ikisi mi-, muhtemelen X small ya da X X small. Ben X X small bulana kadar devam ederim. Onları da yakalamış oluruz. Çok da önemli değil giderse. Bu da çok da önemli değil giderse. Bol bol bize modül vermiş. Modül lazım olabilir. Onun dışında şöyle bakıyorum, farklı bir şey yok. Yosunlu yem modülü geliyor demiş. Yani bol bol şeker de ver, vereceğini söylemiş. Onun dışında bir ekstrası yok. Ben Pokemon'dan birkaç tane daha yakalarım. Yeni Pokemon'u da gördük zaten. Zeytinli arkadaşı. Bu zeytinli arkadaştan da bol bol yakalayıp onun da evrimini yaparım. Onun dışında ekstra bir şey kalmadı zaten. Ee, durum bundan ibaret dostlar. Mivi dediğim gibi kasıyorum. Kasmaya devam edeceğim. Hiç işime yaramayacağını düşünsem bile ben bu arkadaşı, e, fulllemeyi düşünüyorum. Özel olduğunu hissediyorum. O yüzden bunu fullleyeceğim. Ee, onun dışında bir değişiklik yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.